E, videoyu e, kurumsal sayfadan paylaştı ya da beğendi diye. Ve e, o kadar enteresan ki Türkiye, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin bütününde, genelinde çalışacak olan e, bir genel başkanı, daha otuzlu yaşlarına gelmemiş e, bir genç kardeşimizi e, üç kez e, adli e, yani kendini gidip beyan edecek. Muhtemelen Beylikdüzü'nden ayrılma diyorsun aslında ya da İstanbul'dan ayrılma diyorsun e, bu arkadaşımıza. Bu tamamen e, kasıtlı bir süreç tarifidir. Başka bir tarifle e, asla e, yan yana durmayacak bir e, uygulama biçimi, adaletle de uyuşmayan. Tabii bunları bahsederken ifadem o kadar net ki benim dönün birkaç tane daha miting konuşmama, bu işin karar vericilerine, bu işi zorlayan akla, o otoriter akla defalarca dedim ki biz öyle bir mücadele veriyoruz ki sizin evlatlarınızı da bu tür muamelelerden kurtaracağız. Bunu dönün meydanlarda yaptığım basın açıklamalarında görebilirsiniz. Aynı benzerini burada bu karara altına imza atan e, başsavcıya e, ifade ederek senin evlatlarını bu tür muamelelerden kurtarmak için bu mücadeleyi veriyoruz. E, bunu o kadar net ifade ediyorum ki ama bunu bile bunu bile e, siyasi müsteşarlığının bir parçası olarak ve ne yazık ki hani her yol mübahtır anlayışıyla bu işi bile kendini ispat etme ve emre tabi olduğunu ifade etme biçimi içerisinde kullanarak ailesini bile bu meseleye alet etme e, paylaşımıdır e, soruşturma açma e, ifadesi ve süreci üzülerek e, gördüm. Tabii konu çok önemliydi. Onu dinlerken Sayın Genel Başkanımızla e, birlikteyken e, bu e, soruşturmadan haberimiz oldu. E, İlginç bir durumdayız. Yani ülkemiz İstanbul bu kadar meseleyi kişiselleştirilen, kişiselleştiren bir avuç insanın bu kadar meseleyi İstanbul'a yığan, Ekrem İmamoğlu'nun üstüne dönük böyle bir saldırıya dönüştüren aklı, o psikolojiyi, o kişiyi hem Allah'a hem on altı milyon İstanbulluya hem de seksen altı milyon milletimize, milletimizin vicdanına havale ediyorum.
Soruşturma başlangıcı oldu.
Çıkmadan bir saat içinde oldu. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, vallahi ben tahmin ediyorum, ben e, Sayın Cumhurbaşkanı için bizimle yatıp bizimle kalkıyor demiştim ama herhalde başsavcı da aynı psikolojide gece gündüz bizi düşünüyor, bizimle e, sürece dair bir e, artık mesleğini yürütüyor. Ben hani bu vesileyle gerçek ve ciddi bir çağrıda tekrar bulunmak istiyorum Genel Başkanımızın da yanında. Gerçekten bu ülkenin yüksek yargı mensuplarına, yüksek yargının kurumsal yapılarına, yapısına ve bütün yargıçlara, savcılara, bu ülkenin namuslu savcılarına, yargıçlarına e, gerçekten e, süreci iyi analiz etmelerini, buna tepki göstermelerini, yani böyle bir süreç olamaz, bu kadar meseleyi kişiselleştiren ben nereden ne yakalarım diyerek tümüyle o kadar masumiyet içeriyor ki ettiğim cümle üzerinden soruşturma çıkartan bir aklın e, İstanbul'u ve Türkiye'yi ciddi anlamda hukuki zeminde tehdit ettiğini düşünüyorum.
Özgür Bey, konuşmanızda
Dün Sami Çayar bir açıklama yaptı ve dedi ki Turp'un büyüğü aslında İmamoğlu'dur. Eğer sizin sırtınızda bir küfe olsa o türbün Turp'un büyüğünü ne olarak nitelendirirler? Yani onların İmamoğlu'na karşı sizin hangi Turp'un büyüğünüz?
Buyurun, birlikte yanıtlarım.
e, konuşmanızda seçime hazırız, adayımız hazır dediniz ama isim söylemediniz. Adayınız kim? Ya da ne zaman açıklayacaksınız?
Değerli arkadaşlar, biraz önce yargının siyasallaşmasıyla ilgili bir panelin açış konuşmalarını yaptık. Orada da söylemiştim. Olacak o kadar televizyonun da tam yerine denk geldi, manzara koyduk diyorlardı. Tam gününde bunu tartışıyorken tam burada yargının siyasallaşması noktasında dünya rekorunu kırdı. Denedi ve kırdı. Ekrem İmamoğlu değerli başkanımız kürsüden on beş adım uzaklaştı ve kürs- konuşmayı yaptığı kürsüden on beş adım ötedeyken hakkında soruşturma açtı. Bir kere insan şunu düşünüyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının bir işi gücü olmaz mı? Pazartesi günü sabah bu vakitte açıp Ekrem İmamoğlu'nu istiyor. Bir yerde bir konuşma yapılır, içinde hiç yok ama bir suç unsuru varsa bile haberdar olur. Sonra onu izler, inceler minceler. Canlı yayında soruşturma açmak ne demek yani? Bütün dikkati burada ve şu çok belli. Özel yetkili savcılar olur ya, özel yetkili mahkemeler, özel yetkili savcılar falan. Özel görevli İstanbul'u karıştırmaktan, Ekrem İmamoğlu'yla uğraşmaktan özel sorumlu yetkili bir başsavcıyla muhatabız. Yoksa İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu kadar işi olması gerekirken işi gücü bırakıp canlı yayında bizi izleyip dünya rekoru denercesine soruşturma açmak falan kendi kendine.
Gerçekten şizofrenik bir halle karşı karşıyayız. Şizofrenik davranışlar bunlar. Cumhuriyet, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı tehdit edildi diye soruşturma başlatıyor falan. Bırak onu da bir başkası başlatacaksa başlatsın da. Ben Ekrem Başkan yanıma oturduğumda dedim ki çok iyi oldu. Ortam çok gerildiğinde, çok gerildiğinde insanlar ya iktidar değişince de bize mi bunlar yapılacak kaygısı oluyor. İyi bir güvence oldu. Bizim evladımıza yapıyorsunuz. Ama biz sizin evlatlarınıza bunlar yapılmasın diye yargıyı düzelteceğiz. Bu lafın neresi? Ben iyi bir güvence oldu dedim geleceğe dair. Bunu duyan insanlar ya bu işin rövanşı benim evladıma gider diye düşünmez hiç olmazsa dedik. Bu kadar insancıl, bu kadar yapıcı, bu kadar doğru yerden kurulmuş. Sen benim evladıma yaptın bu sabah. Ama biz değil senin, hiç kimsenin evladına yapmayacağız. Senin evladının da güvencesi biziz demeyi, içinde evlat lafı geçiyor diye ailesinin üstüne çekip, yani dinlemeyen, duyan da oradan buradan okuyan da sanacak ki Akın Gürlek'in evladı tehdit edilmiş. Biz o duygunun insanları değiliz ki. Biz o kötülüğün insanları değiliz. Senin bizim evladımıza yaptığına bizi bu güvence ortaya konuyorken ben tebrik ettim. Çok iyi bir yerden ifade ettiniz dedim. Bu güvenceyi onun ve şu anda görev yapan birçok insan olabilir. AK Parti'ye oy veren vatandaş sıra bize mi gelir? Bunlar gelince de intikam mı alır? Rövanşist değiliz, intikamcı değiliz, hukukun gereğini yaparız, evlatla çocukla uğraşmayız dedi. Bir kere bunu söyleyelim. İki, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu süreci bize bir savaş ilanı olarak gördük. Bunu görüyoruz dedik. Kimseye savaş ilan ettiğimiz yok ama bize savaş ilan edildi. Bu şartlar altında iki bin yirmi beş yılının bir seçim yılı olacağını söyledik. Biz hazırız. Programımız yazılıyordu biliyorsunuz. O artık bir hükümet programına, bir iktidar programına evrilmek durumundadır, hızla yapılıyor. Sandık görevlilerini çalışıyoruz. Mesela Ensar Aytekin seksen bir ile sandık görevlilerine hazırlayın talimat verdi. Sandık güvenliğini çalışıyoruz. Her şeyle hazırken bir de aday olacak. Biz adayı belirleme irademiz kesindir ve bu süreci başlatacağız. Ama aday bir kişinin, bir kurumun ağzından çıkacak, karar verecek. Ben koltuğa oturduğum ilk gün, oturduğumuz koltuk Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğudur. Orada da söylemiştim, burada da söyleyelim. En adil, en açık, en şeffaf ve en katılımcı şekilde.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Avrupa ülkesi, dünya ülkesine uygun, iki bin yirmi dört yılı demokrasisine uygun bir şekilde öyle bir adayı o yöntemle belirleyeceğiz. Yoksa varıp da aday belli kimdir, onu tek başına genel başkan belirleyecek olsa ya da bir kurulla dar bir yerde belirleyecek olsa bizim onlardan farkımız kalmaz. Bu konuda çok netiz ama irademiz kesin, yol yürüyüşümüz kesin, çok güçlü bir süreç hazırlıyoruz ve tarif ediyoruz. Ve bunun için de el ele, omuz omuza, kol kola, kimseyi dışlamadan, kimseyi dışarıda bırakmadan, bir kişiyi bir arkada bırakmadan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü gerçekleştiriyoruz. Biz hazırız, onlar da iktidarı devretmeye hazır olsunlar.
Efendim yarın açıklama yapacaksınız ama bunun öncesinde e, Ekrem Başkan da yanınızda beraber baş başa bir görüşmeniz olacak mı? Yeni yol haritasını beraber de konuştunuz mu İstanbul'da?
Arkadaşlar, az ve bazen olan şeylerin haber değeri vardır. Bizim Ekrem Başkan'la baş başa sohbetimizin bir haber değeri yok. En son iki gün önce yaptık, bugün yapacağız, yarın yapacağız. Biz bütün süreci sürekli bu kadar ağır bir saldırı varken hele hele ki normalde de siyaseti yorumlarken, yürürken dostane ailelerimizle birlikte baş başa çok kalıyoruz. Yine kaldık, yine kalacağız, konuşacağız. Hele hele bu kadar ağır bir saldırıyı İstanbul'un muhafızıyım diye İstanbullulardan yetki isteyen biri, İstanbul bu kadar ağır saldırı altındayken, çünkü Ahmet Özer ya da Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat şahısları ne birisi terörist ne bir diğeri hırsız. Onlar siyasi tutsak, savaş şartlarında siyasi tutsaklar ve onları seçenlerin iradesi hapsedilmeye çalışıyor. İstanbul'un muhafızıyla bu işleri konuşmayacağız da kimle konuşacağız?
Efendim kısa bir soru da ben soracağım. Ee, Bir haftadır e, olayın üzerinden geçti, Beşiktaş olayının üzerinden. Ardından ise soruşturma da e, geldi. Bir eylem planı ne zaman açıklanacak, detaylar nasıl olacak? E, Ali Mahir Başarır miting değil mitingler yapacağız dedi ama orada bir sınır koydu. Biraz daha detaylı.
Şöyle ifade edelim. Normal bir olaya tepki verecek olursanız bir eyleme ya da eylemlere, eylemlilik planına ihtiyaç olabilir. Gün o gün değil, bize savaş ilan ettiler ve bu şartlar altında kimsenin bu vakitten sonra hiçbir güvencesi yok. Görüyorsunuz savcı neler yapıyor. O yüzden biz iktidarı devralacağımız bir süreci planlıyoruz. Bu süreç bir bütün bir süreç. O yüzden şu gün şurada şu miting, bugün burada, bunun çok ötesinde bir süreç tarif ediyoruz. Olgunlaştıkça haberdar olacaksınız. Yürüdükçe heyecanla takip edeceksiniz. Tarihin akışına bu yıl hep birlikte tanıklık edeceksiniz. Ümit ediyorum biz bu yıl bu iktidarın Defterini pazara çıkarmak, sandığı ortaya koymak, millete sormak için biz üstümüze düşen her şeyi yapacağız. Bundan sonra bir sürecin, uzun ve güçlü bir sürecin içindeyiz. Teker teker vaka bazında bunlara mücadele etmenin artık normal siyasi zeminde bir karşılığı kalmadı, tükendi.
Efendim, Ekrem Bey Beşiktaş Belediyesi'nin basın toplantısında H D P'nin aslında bir ulusu olduğunu ve orada bir meydan yapmasına bir çağrıda bulunmuştu. Bir meydan okumaydı. Sonrasında yine aynı yerde mitingde de rakipsiz bir seçime girme çabalarınızı görüyoruz gibi bir açıklaması olmuştu. Hafta sonunda parti meclis toplantısında da Ekrem İmamoğlu isminin aday olarak açıklanması ve bundan sonraki süreçte yapılacak her şeyin sadece Ekrem İmamoğlu'nun değil, C H P'nin adayına, Cumhurbaşkanı adayına yapıldığı algısının ortaya çıkmasına yönelik bir görüş ortaya atıldığına dair kulis bilgileri var. Ee, Ekrem İmamoğlu isminin adaylığı toplantıda dile geldi mi, konuşuldu mu?
Kulis bilgilerinin doğrulatılma merci genel başkan olmaz. O yüzden Ekrem İmamoğlu'nun adı her toplantıda her yönüyle geçiyor. Bu kadar ağır bir saldırı varken isminin geçmesi kadar da normal bir şey yok. Biraz önce verdiğim cevapta olduğu gibi tüm yönleriyle ve çok güçlü bir sürecin içindeyiz. Bunu hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Kötülük ne kadar yüksek ve büyükse cesaretimiz ve kararlılığımız da o kadar yüksek ve güçlü.
Efendim, size de Turp'un büyüğü heybede açıklamasını sormak istiyorum. Bugün biraz değindiniz ama e, biraz daha detaylı bir açıklama yapmak ister misiniz? Cumhurbaşkanı'nın.
Hepsi sırayla gelir. <laughs> Açıklarız.
Evet.
Endişemiz yok. Hiç endişemiz yok.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Büyüğüne hiç değinmediniz.